Borsa Çapkını kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Ee, bugün Smart'ta e, güncelleme videosu çekeceğiz. Hemen geçmeden önce burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu metni okuyup anladığınızı varsayarak hemen analizimize geçelim, yorumlamamıza geçelim dostlar. Evet, bir önceki videomuzda zaten burada düşen üçgen olduğunu ve bu düşen üçgene göre de fiyat hedeflememizi yapmıştık dostlar. Fiyat hedeflememizin e, yaklaşık yedi virgül doksan altı olduğunu söylemiştik. yedi virgül doksan dört olduğunu söylemiştik. E, yüzde yirmi dokuz elli altılık, yüzde otuzluk bir yuvarlarsak bir düşüş bekliyorduk Smart, Smart'ta. Ve bunun bir kısmı gerçekleşmiş dostlar. Bunu bu şekilde uzattığımız zaman e, doksan dört, yedi virgül doksan dört, evet, bu şekilde uzattığımız zaman dostlar e, yaklaşık ne kadar burada hemen onu görelim. Evet. Burada kapattığımız zaman yüzde yirmilik düşüş zaten gerçekleşmiş dostlar. Ee, yani üçgenin, düşen üçgenin tamamlanmasını yüzde on kala düşmüş ve tekrardan tepki alıp yukarı doğru kendini çıkartmış. Ichimoku bulutunun alt çizgisinde zaten bir dirençle karşılaşmış. bir, iki, üç sefer burada dirençle karşılaşmış ve bulutun içine giremeyerek aynı zamanda da dokuz günlük ortalamayı da kıramayarak burada e, tekrardan yönünü aşağı doğru çevirmiş dostlar. E, yüzde yirmilik bir kayıp gözlemlenmiş. Biz burada hedef fiyatını vermiştik ve burası dolduğu zaman burada aşağı doğru düşebileceğini söylemiştik. Ki nitekim zaten dolduktan sonra da burada e, üçgen içi dolduktan sonra burada da aşağı doğru yönlü aşağı yönlü hareketini sürdürmüş. Biz yüzde otuz bir hedefleme yapmıştık. yüzde yirmisi gelmiş durumda dostlar. E, bundan sonrasını zaten izleyeceğiz, gözlemleyeceğiz. Fakat dediğim gibi düşen üçgende şu anda tamamlanmış değil. E, hala fiyat hedeflememiz var dostlar. E, dolayısıyla şu anda izleme noktasında devam edeceğiz Smart'ı. E, burada hedeflememizin yüzde yirmilik olarak düşmesi, burada hedeflememizin bir kısmı gelmesi bizleri sevindirdi dostlar. Umarım burada kayıplarınızdan kurtulmuşsunuzdur. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Bu güncelleme videosuydu. Kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız e, sevinirim. Bol kazançlar diliyorum.